Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, artık hız problemlerinin son testindeyiz. Orijinal sorulardayız. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor birinci soru? Şurada kalemi aldık. Geleneksel bir festivalde atların dairesel bir pist etrafında bir tur dönerek tamamladığı bir at yarışında yarışı sunan spiker yarış esnasında aşağıdaki anonsu yapmıştır. Şu anda birinci ve ikinci sıradaki atların koştuğu yolların toplamı pistin uzunluğu eşit ve hızı değişmezse otuz altı saniye sonra birinci at, bundan on üç saniye sonra da ikinci at bitiş çizgisine ulaşacak. Atlar yarış süresinde sabit hızla koştuğuna göre spiker yukarıda verilen anonsu yarış başladıktan kaç saniye sonra yapmıştır? Şimdi bir anons yapıyor değil mi? Şimdi şöyle bir pist çizelim bakalım. Şöyle pist. Şimdi anonsu yaptığında birinci olan at şuraya gelmiş olsun. Birinci olan at şurada. İkinci olan at da şuraya gelmiş olsun. Birinci olan atın hızı V bir olsun. İkinci olan atın hızı da V iki olsun. Şimdi burada dikkat et. Ne zaman anons yaptığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. T saniye sonra yapmış olduğunu düşünelim. Şimdi ben ne biliyorum? Ben şunu biliyorum. Ben hız ile zamanı çarparsam neyi bulurum? Yolu bulurum. O zaman şu yola ben V iki çarpı T diyebilirim. Niye? Dikkat et, buradan buraya gelmiş. Şu yola bak. Şuradan şuraya kadar gelen yola da ne diyebilirim? V bir çarpı T diyebilirim. Tamam, bunu yaptım. Şimdi soruda verilen diğer kısma bakalım. Onda da ne yapalım? Rengimizi değiştirelim. Şöyle farklı bir renk alalım. Kırmızı renk alalım. Burada ne diyor? Bak şu dikkat et. otuz altı saniye sonra birinci at geliyormuş buraya. Yani şu at şuradan şuraya otuz altı saniyede mi geliyor? O zaman ben bu yolu otuz altı V bir diyebilirim. Ne yaptım? Hızla zamanı çarptım. Peki ikinci at bundan on üç saniye sonra, yani otuz altı artı on üç, yani kaç saniye sonra gidiyor? kırk dokuz saniye. kırk dokuz saniyede buradan şuraya kadar gidiyor. E, bu yola da ben ne diyebilirim? Bu yola da kırk dokuz çarpı V iki diyebilirim. Tamam. Şimdi burada bir önemli cümle var. Bak dikkat et. Şurada, şurayı görüyor musun? E, ne diyor? Şu anda şurayı şöyle yuvarlak içine alalım. Şu anda birinci ve ikinci sıradaki atların koştuğu yolların toplamı pistin uzunluğuna eşittir. Şimdi birinci at ne kadar koşmuştu? Yine rengimizi değiştirelim bence şurada. Birbirine karışmasın, mavi alalım. Birinci at V bir çarpı T koşmuştu. Artı ikinci at V iki çarpı T koştu. Bu ne eşitmiş? Pistin çevresine uzun eşitmiş. Peki pistin çevresine şuradan düşünecek olsam, bak şuradan düşünecek olsam. Bununla şunun toplamı pistin çevresi midir? Pistin çevresi yani V iki çarpı T artı kırk dokuz tane V iki diyebilirim. E burada V iki çarpı T'ler birbirine olur. Götür. Buradan V bir çarpı T eşittir kırk dokuz V iki olur. Tamam. Bu cepte. Şimdi aynı şeyi bir daha yapalım. Pistin çevresi neydi? Şuraya yazayım bir kez. V bir çarpı T artı V iki çarpı T miydi pistin çevresi? Çünkü atların koştuğu mesafe neydi? Pistin çevresine eşitti. Şimdi bunu da düşünürken dikkat edelim. Neye göre düşünelim?
Rengimizi tekrar siyah alalım. Şimdi dikkat et. Şuraya kadar olan kısım V bir T miydi? Yani benim şuradan şuraya kadar olan kısım. Burası neymiş? V bir çarpı T. Artı ben buna bir de otuz altı V bir eklersem, yani nereye ekledim? Şuraya da eklersem pistin çevresini bulmuş olur muyum? Olurum. Şimdi buradan V bir çarpı T'ler birbirini götürecek. Buradan da ne bulacağım? Şuradan da V iki çarpı T eşittir otuz altı V bir. Şimdi iki tane eşitlik buldum. Bu eşitlikleri alt alta yazmaya çalışayım. Nasıl yazayım? Şimdi şu, e, dikkat, şu birinci eşitliği görüyor musun şunu? Bunu yazarken şöyle yazayım. V bir çarpı T eşittir kırk dokuz çarpı V iki diye yazayım. Öbürünü yazarken V biri V birin altına yazacak şekilde yazayım şunu. Burası otuz altı çarpı V bir ne eşittir? V iki çarpı T eşittir. E ben neyi arıyorum? T'yi arıyorum. E, T'yi arıyorsam benim burada V bir ve V iki ile işim yok. Yani ne yapıp yapıp V bir ve V ikiden kurtulmam lazım. Peki nasıl kurtulurum diye düşünüyorum. Ben bunları şöyle alt alta bölsem. Buradaki V birler birbirini götürür. Buradaki V ikiler birbirini götürür. Sadece T kalır bilinmeyen olarak. E burada ne buldum? T bölü otuz altı eşittir kırk dokuz bölü T olur. Yaparsam burada içler dışlar çarpımı ne çıkacak? T çarpı T eşittir otuz altı çarpı kırk dokuz çıkar. Yani T kare çıktı. E, dikkat, T kare otuz altı çarpı kırk dokuz mu çıktı? Şimdi T'ye geçmek istesem T. otuz altı neyin karesidir? altının karesi. kırk dokuz neyin karesidir? yedinin karesi. Buradan T altı kere yediden kaç çıkar? kırk iki çıkar diyorum. Yani buradaki cevabımız kırk iki saniye sonra ne olmuş? Bu anons yapılmış olur. Evet, e, dikkat et. Önce şu şablonu çizmen lazım. Bu şablonu çizdikten sonra şuraya dikkat etmen lazım. Yani birinci ve ikinci atın koştuğu mesafe pistin çevresine eşitmiş. Oradan da yürüyüp gideceksin. Evet, birinci soruyu hallettik. İkinci soruya geçelim. Ne diyor? Aşağıda bir nakliye şirketin K merkezinde araç takip sisteminin aynı gün içinde iki farklı ekranı yer almaktadır. Ekranın sol üst kısmında saatin kaç olduğu ve alt bölümde sevkiyattan dönen A, B, C araçlarının kiminin K merkezine kalan yolu, kiminin K merkezine kalan süresi gösterilmektedir. Araçların süratleri sabit olmak üzere C aracının sürati A aracından fazla ve B aracından az olduğuna göre X aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi bak dikkat et. Burada saat kaçmış? on ikiymiş. Burada saat kaç? on iki otuz. Yani yarım saat sonrasından bahsediyoruz. E burada dikkat et. A aracının dikkat et, kaç saat yolu kalmış? bir saat. O zaman burada burası yarım saat önce olduğuna göre burada ne kadar yolu kalmıştır? bir saat otuz dakikadır. Buradan onu yakalaman lazım. Hocam nereden bulduk? otuz dakika yolculuk yaptıktan sonra bir saat süresi kalmış. Demek ki ilk baştaki yolculuk bir saat otuz dakikadır. Şimdi yolu ne kadarmış? yüz otuz beş. Yani bir saat otuz dakika doksan dakika mıdır?
K aracı doksan dakikada yüz otuz beş kilometre gidiyormuş. Şimdi ben hızını bulacağım. Hızını nasıl bulacağım? Saatteki hızını bulacağım. Saat demek altmış dakikadır. Acaba altmış dakikada ne kadar yol gider derim. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsam altmış çarpı yüz otuz beş eşittir doksan çarpı soru işareti diyebilirim. Dedim gitti. Şimdi sıfır sıfırı götür. üçe böl iki, üçe böl üç, üçe böl bir, üçe böl kırk beş. iki ile kırk beş çarparsam doksan çıkar. Yani buradan ne anladım? Şöyle yazabilirim. V K diyeyim daha iyi olur. V K doksanmış. Yani K aracın hızı doksanmış. Tamam, bu cepte. Devam edelim. Rengimizi değiştirip devam edelim. Şimdi öbürüne bakacak olsam. Öbür ne? B aracı. Bak burada süresine bir saat otuz dakika. E, buradan buraya gidene kadar otuz dakikalık bir zaman harcamış. E, geriye buraya şu yolu kaç saatte gitmesi lazım? bir saatte gitmesi lazım. Çünkü bir saat otuzda otuz dakikası gitti. Geriye bir saat kaldı. bir saatte ne kadar yol gidiyormuş? yüz gidiyormuş. E, zaten bir saat olduğu için altmış dakikadaki hızını vermiştir. Yani V, V A mı diyelim? Bu V K değil de V A. V B'ye de ne diyelim? yüz diyelim. Tamam. V B'ye de yüz dedim. Şimdi V C dikkat et. C aracının sürati A aracından fazla, B aracından azmış. O zaman V C dediğinin şöyle olacak. V A'dan fazla, V B'den de azmış. Yani burada ne anladık? Şuradan doksandan fazla V C yüzden de az olması lazım. Tamam, bu da cepte. Şimdi benden ne soruyor? Şu X'i soruyor. X'i nasıl bulacağım? Şu kalemi biraz kalınlaştırayım. Şimdi bak dikkat et. Burada iki saat otuz dakikası varmış. E buradan buraya gidene kadar zaten otuz dakika gitti. O zaman şurada toplam yolculuk iki saat yolculuk yapması lazım. iki saat nasıl buldum anladık mı? Bu on iki idi, bu on iki otuz. Aradaki otuz dakikalık zamanı sildim. iki saat yolculuk yapması gerekiyor. Sa- hızı ne? doksanla yüz. E iki saatte ne kadar yol alır? iki saate bakacak olsam iki ile çarp yüz seksen, yani aldığı yol yani x, burası kaç olacak? iki yüz. Dikkat et. Hızıyla ben zamanı çarparak neyi buldum? Hızıyla zamanı çarparsam e, ne kadar yol gideceğini bulurum. Tamam, yüz seksen ile iki yüz olması lazım. Şıklara bakıyorum hangisi var? iki yüz on olmaz. yüz yetmiş olmaz. yüz seksen olmadı. iki yüz olmadı. Ne olur? yüz doksan olabilir. Hangisi olabilir demiş. İkinci sorunun cevabı da D şıkkı olabilir. Evet, burada dikkat et. Ee, şuradaki on ikiden on iki otuza giderken otuz dakikalık zaman farkına dikkat edersen soruyu çok rahat bir şekilde çözersin. Geçiyorum üçüncü soruya. Sağdan sola veya soldan sağa aynı şekilde okunan sayılara palindrom sayılar denir. Bir sürücü aracının kilometre sayacı şekildeki gibi e, ne diyor? on dört bin dokuz yüz kırk bir olduğu anda hareket ediyor. Sabit süratle iki saat yol gittiğinde gösterge on dört bin dokuz yüz kırk bir sayısından büyük en küçük polinom sayı olarak göründüğüne göre sürücünün sürati saatteki kaç kilometredir? Şimdi bundan sonra dikkat et.
Burası neymiş? Şuymuş. Bundan sonraki en küçük polinom sayı bulmak için ne yapacağım? Şu bir olsun. dört artık beşe dönmüş olsun. Burası dokuzdan hop sıfıra dönmüş olsun. Polinom sayı tersten okunduğundan aynı olduğu için burası böyle olması lazım. Tersi de. O zaman bunu dikkat et. on dört bin dokuz yüz kırk birden sonra gelen en küçük polinom sayısı on beş bin elli bir olur. Peki aradaki mesafe gittiği yolu mu verir? O zaman ben on beş bin elli birden on dört bin dokuz yüz kırk biri çıkarttığımı düşünürsem. Çıkart. birden bir çıktı sıfır. beşten dört çıktı bir. Burada sıfır. sıfırdan dokuz çıkmaz. ondan dokuz çıktı bir. sıfır, sıfır. Yani bu araç yüz on kilometre yol gitmiş. Tamam mı? Yol gitmiş. Peki ne kadar sürede bu kadar yol gitmiş? Dikkat et. iki saatte diyor. E bana ne diyor? Saatteki sürati nedir diye soruyor. O zaman yüz onu ne yapmam lazım benim? yüz onu gidip ikiye bölersem bir saatte aldığı neyi bulurum? Yolu bulurum. Yani saatteki hızını bulurum. Saatteki hızı elli beş kilometre bölü saat olur derim. Evet, bunu da bu şekilde yakaladık. Yani şuradaki şu sayıyı bulursan soru çok kolay. Evet, geçiyorum diğer soruya. Evet, ne diyor dördüncü soruda? Bir bilgisayar oyununda şekildeki eşit uzunlukta kulvarı A aracın bitirme süresi elli saniye, B aracın bitirme süresi kırk saniyedir. Oyun oynarken yarışmacı kumandadaki bir nolu butona basarlarsa basılı tutulu sürede A aracın hızı kendi hızının yarısı kadar fazlası oluyor. iki nolu butona basarlarsa basılı tutulu sürede aracın hızı kendi hızının yarısı kadar oluyor. Aynı anda iki yarışmacı A ve B araçtan aynı yerden başlayarak yarıştırırken A aracını kullanan bir nolu butona altı saniye basılı tutarsa B aracını kullanan iki nolu butona kaç saniye basılı tutmalı ki iki araç yarışın otuzuncu saniye sonunda yan yana bulunmuş olsun. Şimdi bak dikkat et. Biri elli saniye gidiyor, biri kırk saniye gidiyor. Normalde ben ne derdim? Bunlar şimdi aynı yolu gittiği için hızla zaman e, ters orantı. elliye ben dört V dersem kırka ne diyeceğim? beş V diyeceğim. Ama beş V'nin yarısını alırken sıkıntı yaşarım. O zaman ben buna sekiz V diyeyim, buna da on V diyeyim. Hızlana. Hocam ne yaptık? Unutma, e, şöyle bak. elli ile giden sekiz V verdim. elli ile sekiz V çarparsam dört yüz V. kırk ile gidene on V dersem kırk ile on V çarparsam yine dört yüz V olur. Yollar eşit olduğu için ters orantı olarak verdim ben burayı. Şurayı vermedim. Neden burayı vermedim? Yani yarısı diyor ya şurada. Yarısını alırken sıkıntı yaşarım diye. Peki bu dikkat et. Şunlar ne? Şunlar saniyedeki hızları. Saniyedeki hızları diyelim şöyle. Peki buradan ne diyor? Şimdi ikisi de bir yolu gidiyor. Bakalım. Bir nolu butona basıyoruz. Şurada bakalım. Aynı anda iki yarışmacı A ve B araçı aynı yerden başlayarak. Aynı yerden başlayalım şuradan.
Yarıştırırken aracı kullanan bir nolu butona altı saniye basıyor. Şimdi bir nolu butona basınca ne yapıyordu? Şurada dikkat, basılı tuttuğu sürede aracın hızı kendi hızının yarısı kadar fazlası. Aracın hızı sekiz V idi. sekiz V değil mi? Yarısı ne olur sekiz V'nin? dört V olur. Fazlası dediği için böyle oluyor. Şimdi burası kaç V çıkıyor? on iki V çıkıyor. Bunu kaç saniye kullanıyor? altı saniye kullanıyor. Çarpı altı. Şimdi şunu da şöyle göstersem daha iyi olur. Şöyle hop şöyle karışmasın o. on iki V çarpı altı. Tamam, otuz saniye sonra buna yan yana geldiği için bu şu sekiz V hızıyla yirmi dört saniye daha yoluna devam ediyor. altı saniye ilk başta tek başına şeydi. Hızlı kullanıyordu. Sonra normal hızıyla yirmi dört saniye daha. Peki öbürü kaç saniye kullandığını bilmiyorum. X saniye kullansın iki nolu butonu. Peki ne oluyor iki nolu butona basarsa? Basılı tuttuğu sürede aracın hızı kendi hızının yarısı kadar oluyor. E, yarısı on V idi. on V'nin yarısı beş V. Kaç saniye kullandığını bilmiyorum. X saniye kullansın dedi. Peki bundan sonraki süreçte normal hızıyla devam edecek. Yani on V, on V ile devam edecek. E, ne kadar zaman kullanacak? E, toplam otuz saniye değil miydi? X saniyesini kullandığına göre buraya da otuz eksi X demem lazım. Hani nasıl buraya altı yirmi dört dedim. altıyı kullandık. otuzdan altı çıkarttım, yirmi dört kaldığı için. V'ler, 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 V'ler birbirini götürür mü? Götürür. altı kere on iki yetmiş iki. sekiz kere yirmi dört ne çıkıyor? yirmi dört kere sekizi çarparsam şurada çarpalım. iki elde var üç, on altı, yüz doksan iki çıkıyormuş. Burası yüz doksan iki çıkıyor. Şurası beş x. on ile otuzu çarparsam üç yüz eksi. Bak bunu ne yapıyorum? Şöyle dağıtıyorum. Burası da eksi on x olur. Tamam. Burası ne çıkıyor? iki yüz altmış dört. Burası beş x'ten on x çıkarsa eksi beş x artı üç yüz. Şimdi denklem çözeceğim. Şu beş x'i buraya attığımı düşüneyim. iki yüz altmış dördü buraya atarsam beş x dediğim ifade üç yüz eksi iki yüz altmış dört olur. Yani buradan beş x kaç çıkıyor? otuz altı. otuz altıyı bir beşe bölelim bakalım. otuz altı bölü beş. yedi desem otuz beş olur. Şurada bir kalır. Bölünmez. Şuraya virgül atalım. Şuraya sıfır atalım. iki desem on olur. sıfır çıkar. Yani buradan x'imiz ne olur? yedi virgül iki çıkar. Yani buradan ne anladım? yedi virgül iki saniye boyunca butona basılı tutar. Hocam ne yaptım? Bak dikkat et. Bununla bu aynı yere geliyormuş. Aynı yere gelmesi demek eşit yol alıyor anlamına gelir. Ve, ve, ve şuradaki butonun ne işe yaradığını çok iyi anlaman lazım. Şu butona basarsan yarısı kadar hızlanıyor. Şu butona kadar basarsan tek hızı yarıya düşüyor. E ne kadar bastıklarını kullanıp soruyu çözdüm. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşıldıysa ne yaptık? Böylelikle hız problemini bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.